Hazır mısın?
Tabii. Şu alayım not defterimi.
Ben de şu dosyayı bir alayım. Gerçi bunları biz dijitale geçirdik ya.
B otuz yedi on altmış dokuz.
B yetmiş yedi.
Düzeltiyorum, on altmış sekiz.
Bak şimdi. <coughs> Niko Nikolas on yedi saat. Teşkullah Yürekli Batur on dört saat. Bir de ben varım yetmiş bir buçuk saat. Sen yüz otuz sekiz saat. Teri yüz yetmiş bir saat. Bu çocuk ne yapmış?
yüz yetmiş kaç?
yüz yetmiş bir.
Teri çok şey ya, çok mesaide. Ben o kadarsam ben bir de her uyandığımda Teri'yi gördüğüme göre normal. Ben bile bayağı iyiymişim bu arada.
Naşit Siyah iki saat. Tuğrul Arslan dört saat.
O kovuldu amirim. <laughs>
Kaan Tarım. Naşit kovuldu mu?
Evet.
Kesin mi? Çıkarıyorum buradan.
Evet evet.
Tamam. <coughs> Kaan, Kaan Sever duruyor mu?
Bakayım hemen. Onları o kadar çok karıştırıyorum. Ben hiç karıştırmazdım çaylakları.
Oğlum yirmi tane varlar da ondan.
O sırada çok aldık ya, evet. Nurullah kaçtı o sırada, onu yazayım bir yandan.
Nurullah'ın nesini yazıyorsun?
Saat ya da siz amirim dijital olarak bana aktarsanız onu çok daha iyi olur.
Olur, aktarayım.
Ben o sırada size Kaan kovulmuş mu onu söyleyeyim.
on beş nolu kasa on seksen beyaz karbonizler.
Yok, Kaan Tarım duruyor çaylak.
Ben sana bunu Hüsnüyet L S P D'ye yolluyorum.
Tamam.
Aç bakalım, sen de üstüne bir konuşalım.
Alayım tabletimi elime. Evet.
Şimdi en yukarıdan başlıyorum. Cemal yüz yirmi altı saat. Müthiş. elli saat üstü çok problem değil. Niko on yedi saat. Bu bir enteresan. Kaan Sever var dört saat.
Victor bir devraldık. on sıfır dört.
Beril yüz otuz altı ineği benle neredeyse. Çünkü bayağı iyi.
Evet. Kaan çok düşük. dört saat. Haydar kırk sekiz saat düşük.
Evet.
Cengiz Han otuz altı saat düşük. Kaan Kuman var on beş saat. Hadi bunlar yeni çaylak oldular. Daha bir hafta oldu.
Evet.
Bir de çocuklar boş kalıyorlar. Şuna bak, Teşkullah Yürekli Batur. on dört saat. Bu Kaan denen çocuk üç, üç gün önce gelmedi mi departmana?
Evet, sayılır yani.
Daha fazla mesaisi var.
Çok yeni geldi.
Ben o listede Kuzey'i gördüm. Ee, o Kuzey şey memur olarak demiştik ama çok şey olduğu için mesaisi.
Victor bir alıyoruz. On sıfır.
Dedim neden çaylaksın hala biliyor musun? Dedim muhtemelen mesai saatinden. Dedim doğru biliyorsun.
Evet.
Biraz daha dedim şey ol buralarda.
Bak. Alp Kahraman beş saat.
Hala çaylak.
Abay Boday on bir saat.
Evet.
Mesela Can Demir yirmi üç saat. Bu güzel. Sebahattin Alanyurt yarım saat. İnternet kafede ben daha uzun süre açtırdım az önce.
<laughs> Sabahattin bakayım duruyor mu?
Bak ben gerçekten kırk dört dakikadır internet kafede oyun oynuyorum.
Tehlike gelmedi.
Daha uzun bu çocuktan mesaim benim internet kafede. Abone ol.
Yok, duruyor şu an hala resmi olarak memur.
Yarım saat oğlum, bu ne? Aras sekiz saat, Çınar Deniz beş saat, Tuğrul dört saat, Kaan altı saat, Harun sekiz saat.
Alt yola geçiş sağlıyoruz.
On sıfır.
Ya biraz dediğimiz olay çıktı zaten. İlk geldikleri günde demiştik ya, yani yirmi kişi falan geldiler ama yine kalan bize üç dört kişi.
Tabii hep öyle oluyor.
Ama bu şey bile e, gayet iyi gibi duruyor yani. Şu an biraz hızlı ama normalde saatte biraz geç oldu.
Bu memurlardan iyi öğrenenlerini biz minik minik kıdemliye alalım. Mesela Carly. Bence çözdü konuyu. İşte Özgün, Terry, Beril, Duran, Lorenzo da olabilir o listede.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Evet, bir genel olarak e, ya genel olarak bu zaten diğer çaylaklardan, e, eskilerden kalan.
Bunlar bir artık memurlardan üstünler baya baya yani.
Evet evet.
Ya Carly falan bayağı yuttu bir yaladı yuttu memurluğu.
Genel bir şey yapılabilir komple şöyle en baş aşağıdan yukarı bir incelenip.
Dur bakayım kimler var. Cemal'in zaten daha oradan yükselir yanı <clears throat> var.
Cemal <laughs> evet.
Var var Cemal'in de var. Başpolis Cemal'le kim var?
Cemal, Fikret, Mustafa.
Tamam. Aralarından en iyisi sence Cemal mi?
Ee, evet.
Telsizde sesim açık ve net mi?
Evet.
Olumlu.
Adını söylediklerim odaya. Yönetim odası alt kattaki. B otuz yedi Cemal Coşkun. Duran memur muydu?
Evet, Duran Memur.
Duran Durmuş. Lorenzo Lind. Özgün Akkoyun. M altmış altı. M otuz dokuz Carly Scope. M altmış dokuz düzeltiyorum. on sıfır sekiz değilseniz on sıfır sekiz olunca gelin.
İçeri girmeyin, kapının önünde bekleyin. Elina ne diyorsun?
Ee, yok elin kalsın birazdan.
Daha var mı? Okey.
Hı hı. Amirim Cemal'de emin misiniz?
Evet.
Okey, siz eminsiniz, sıkıntı yok.
Şok oldun değil mi?
Ee, üstü çok üstü ya biraz.
Lazımdı.
<laughs> Siz nasıl dersiniz?
Gelin içeri çocuklar. Diğerleri nerede lan?
Duran Lorenzo'yu çağırdınız, ondan on seksende sanırsam.
Evet, on seksende de.
Lorenzo var. Lorenzo on seksende sanırım.
Edim iki son çanta araç parçalama on yirmi dört.
Duran da şeyde.
Görüşürüz.
Duran nehirde.
Nehirde.
Bir sor bakayım Duran orada ne yapıyor?
Duran altta mısın? Duran altta mısın?
Edim dört yanında, oradan bir ulaşıyorsun.
Foxtrot'ta olabilirler ya.
Ha,
Galiba.
Foxtrot aynen.
Foxtrot'taymış aynen.
Lorenzo da on seksende.
Çok normal değil orada durmaları birden fazla kişi.
Tamam. Cemal sen kenarda bekle. Siz ikiniz oturun bakalım şöyle.
M altmış dört konuşuyor. Kamuya geçtikten sonra on sıfır sekiz.
Özgün ve Oyabilir.
on sıfır dört.
Sizi neden çağırdım? Tahmininiz var mı? Abone ol.
Beni çağırmamış biliriz.
Yok amirim.
Çağırdım çağırdım. Neden çağırdım? Fikrim var mı? Oyabilir sensin ya.
Yok. Ha tamam. Ya, yok abi.
Ben sevdim o şakayı. Bol bol kullanırım.
<laughs>
<clears throat> Bazı yaptığınız davranışlar hiç hoşuma gitmiyor. Özellikle ikinizde çok fazla görüyorum bunu. Müthiş rahatsız olduğum bir konu var. Fikriniz var mı?
Olumsuz.
Yaptığınız davranışların birçoğunun memurluğa yakışmadığını düşünüyorum. Size neden böyle bir şey söylüyorum?
Neden?
Çünkü yaptığınız davranışlar kıdemli memur davranışları. En az onlar kadar tecrübeli olduğunuza da inanıyorum. Siz buna inanıyor musunuz?
Yolun mu?
İnanıyoruz amirim.
Aferin. Bundan sonra çünkü diğer memurlardan ve çaylaklardan kıdemli memur olarak siz sorumlu olacaksınız.
on sıfır dört.
on sıfır dört amirim.
İnternet kafeden toplamayayım ama onu oynarken.
Ya amirim beraber gidiyoruz gideceğimiz zaman.
Haklısınız amirim.
Beraber <laughs> giderken sıkıntı yok. Ona benim de canım çekiyor. Yalan yok. Carly. Kıdemli memurluğun hayırlı olsun.
Teşekkür ederim amirim.
Özgün Akkoyun. Kıdemli memurluğun hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim amirim.
Şöyle arkaya koltuğa geçin. Size bir casting couch yapacağız.
Casting couch sıkıntı yalnız. Neyse Türk Kaplan Kolu değil en azından.
Ay, senin İngilizce var. Yakaladın. Özgün, Özgün daha bir düşünme sürecinde.
Yok bir şey işte.
Ben anlamadım amirim.
Aa,
Otur otur.
Amirim.
ajandınıza mı geldi?
Otur sen anlatır Özgün sana. Otur.
Soyunmaya neyse.
Amirim gelebilir miyim?
Gel gel.
Amirim arkadaş da aynı suçtan geldiyse ben vereyim direkt elektriği.
Lorenzo aynı suçtan geldi. Sen onun cezasını sen kessene.
Ne demek?
Al üstündeki apoletini sök. Adam domalık gitti. Bu tam kesin karşılık gitti.
O ne bilmiyorum ama çok tam öyle gitti abi.
ya bu
Şey ya, casting ajana gidiyor işte, ajansa kaydolmuyor.
ha, Ajansa kaydolmayı bunu sike veriyorlar.
Sonra bir anda soyunmaya başlıyor mesela.
Bak, videoya alıyorlar.
Ha, onu izlemiştim de adının öyle olduğunu bilmiyorum.
Casting karşı.
<laughs>
Git rütbelerini, özetlerini değiştir.
Ne olarak?
Kıdemli memur olarak Lorenzo.
Komiser olarak.
Aa.
Çok pardon abi.
Yo amir yapalım ya teşkilatın yerine. Daha neler.
Bir tur <laughs> daha bir tur yanımıza gel oldu.
Yo ben çaylak da işte ihtimali de var ya, o yüzden her ihtimal düşmek istedim.
Hüsnü ben bir boku yedim, bir gözümü kapatıp açıp geliyorum.
Biz keyifteyiz
<laughs>
Tamam amirim.
Dur amir gelsin sonra oturun.
Hoş geldin amirim.
Şöyle yerime, yerime oturayım da.
Amirim bir şey soracağım. E, mesai saatimizi öğrenebiliyor muyuz?
Mesai saatin gene dört oğlum.
Söyleyeyim ben.
O baş amir olsam komisere kadar dört.
Yok yok. Ee, yaptığım
Yok yok o değil şey kesin diyor.
Neyi lan?
mesai.
Ha öğrenirsin lan öğrenirsin.
Söyleyeyim ben bekle.
Gel oğlum, bu kapıyı çaldı çocuk kapıda. Gel lan gel.
Ben çok merak ediyorum.
Kim bu Hüsnü, ben bunu tanımıyorum.
Buyurun amirim.
<laughs> Bu durum amirim.
M, M altmış dört duran durmuş.
Oğlum saçmalama, tanıyorum tabii lan.
Olsun amirim, söyleyeyim ben yine.
Bizimkiler şakaya gelmiyor ha. Duran.
Yok amirim, hani askerlikte olur ya direkt söyleriz.
Özgün yüz sekiz.
O yüzden.
yüz sekiz mi?
Hı.
Buyurun amirim.
Ee, Duran.
Sen çıldırmışsın.
Şuraya duvara doğru geç.
Kafayı yemiş.
Karli.
Olumlu dinlemede.
Konuyu biliyorsun tabii. Aynı suçtan sizinle.
Sen daha kıdemli olduğun için şu an.
Ben de kalle yapabilir miyim amirim?
Dur seninkinin de zamanı gelecek Özgün, bekle.
Özgün bir an bana döndün. Şoka girdim biliyor musun Özgün?
Özgün'ü niye vurdun? Yıkıldı çocuk.
Aa, amirim
Tehdit etti.
Allah'ım lütfen beni de vursunlar.
buralar temiz değilmiş.
Allah kahretsin, paraşütü sırtıma geçirdim.
Temizleyeyim ben buraları.
Gitti beş yüz dolar amına koyayım.
Aa,
<laughs>
Bir yerden atlayalım mı çıkıp birazdan?
Birazdan.
Abone ol.
Amirim P T de geldi zaten.
benden geldi o, benden.
Bunlar bir kere... Bu çocuk cezasını kesecekti. Bayıldı oraya. Neyse Cemal sen kes faturasını arkadaş.
Aa,
Cemal.
Komisere mi?
Ha Duran'a Duran'a ne komiseri ya?
Ben komiseri niye kesiyorum daha?
Lan vurma komiseri. Duran'a.
ne oldu?
Umarım hayır ben de kesilirim de sen vurma.
Duran'a oğlum, Özgün o.
O, o ben değilim. Ben buradayım.
Denk getireceğim.
Ben mi görmüyorum?
Heh. O bayıldı orada.
Aa,
Benim benim o.
Sök apoletlerini onun.
Hayda, çaylak mı olduk?
Sonunda düzgün bir şekilde apolet takan biri var.
<laughs> Çok
Ben mi takmıyorum
O apoletleri biraz ben şey yaptım ya.
sevindirici değil mi şunu görmek ya?
<laughs> Apoletleri.
Komiserim bizim bir kıyafet yönetmeliği vardı ya.
Evet.
He.
Artık yok gibi.
Var var.
<laughs> Uyumuyor, uyumuyor.
Nasıl uymuyor?
Bayağı denedim de.
Ha senin şeyin yok ki.
Ha sen şerif o için evet.
Şerif'in peçi yok amirim.
Aha.
Sen normal devam oğlum.
Onu yapacak bir şey yok.
Ekstra değişen bir şey yok zaten.
Yo yo.
Senin kıyafetin değişmiyor oğlum.
Peçin değişiyor.
Ha, olur.
Sen içindeki o rozetini değiştirirsin.
P D'dekinde de değişmiyor bu arada.
Rozetimi
Onun da sadece rozeti.
Şimdi gelelim diğer konuya. Cemal.
başpesini alabilir miyim o zaman geri kıyafeti?
Evet amirim.
Hüsnü Uğur.
Cemal hayır.
Nasıl ya?
Ce- ya da vur lan vur.
Nasıl ya?
Onda değil, onda değil, onda değil.
Hak etmiştim abi bunu.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun?
Oh lan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hak etmiştim sonunda abi.
Manyak herif. Şok tabancasıyla.
Aynen öyle.
Ne yapıyorsun lan?
Vuracağım.
Allah suratından vurdu.
Komiserim taser atanın aklını alırım.
Olsun değerdi amirim.
Hüsnü Çoban.
Doğrultma.
Hak etmiştim artık çaylaklık.
Bu departmanda başkomiserlik görevini layığıyla yerine getireceğine dair hiç şüphem yok. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Saldırıya eğer rütbe taslarsa seni sikerim, bin kamuya bırakırım.
Amirim ne alaka, ben saldıray memurdu, ben komiserdim, hiçbir zaman yapmadım, ne alaka?
Seni tanıyorum. Seni, seni tanıyorum.
Oo.
Başpes.
Aklını alırım Hüsnü.
Bir kıyafetimi alabilirsin geri.
Sinirim bozarsa arada yapıyorum.
Üstünde oğlum.
Aa.
Ha, vakit sen.
Hüsnü bunun bir sonrası amir ya.
Yok lan <laughs> amirim.
En küçük şakanda sana gerçekten bütün Santos'u sildiririm bak.
Hayır hayır amirim.
Araba aldırırım, her yolu gezdiririm. Tamam mı?
Artık başkomiser olarak da yapmayayım amirim ya.
Bir de artık bizi vurma. Yeter lan.
Tamam. Tamam vallahi vurmayacağım.
Şimdi Cemal'i vur. Şok tabancasıyla.
Aa,
Cemal Coşkun.
çok hızlıydı.
Oh be.
Cemal ne oldu?
Sonunda sonunda götüm rahat etti.
Ulan ter.
Duvara dönmek zorunda değilim.
Cemal Coşkun.
İyi misin?
Komiserlik görevini layığıyla yerine getireceğine hiç şüphem yok.
Öldüm ben. Komiser olamadan öldüm galiba.
Şuna bir bakın lan, kalbim kalbi olmasın.
<laughs> Bir tutsanıza gerçekten, o ters döndü.
Göt, göt, götüm düştü.
Oyabilir oyabilir diyordun.
Götüm düştü, götüm düştü.
Hadi bakalım şimdi kim istiyor?
Ama adam komiser oldu, düşmedi.
Adam komiserin oğlum. Ben olsam laf etmem. Bu adam yarın dispatch, öbür gün omega olacak. Öbür gün operasyon şefin olacak.
Ay bir de yönetimde artık, anladım ya, başpolis de değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Seni ön sıradan piyon gibi yollar operasyonu, görürsün ne olduğunu.
Niko Amir bize yapmıştı onu.
Sana şimdi bir beş bankada da Victor Birlik gelsin de bir görsen.
Emir Emir öyle olursa giderim.
Üç tane çayla önden gönderdi kendisi, arkadan M dörtte burada herkes.
Niko işi biliyor bak.
Benim nerede o nasip kombinim? Ulan hissediyorum ya.
Benim boşluğuma mı geldi? Ne oldu? Tamam.
Hüsnü amir olmadı ya. Hüsnü, Hüsnü başkomiser oldu. Başkomiser rütbemiz bayağı boştu. Şu artık şu hücum yeleğini giyme. Başkomiser oldun zaten. Ne olur bak yalvarırım giyme şunu artık.
Git kendine bir ne bileyim düzgün bir tişört bul, bir şey bul.
Ha, ölürsem amirim siz sorumlusunuz.
Giyme hücum yeleğini ya.
Gömleğin üstüne normal zırh.
Dolapta yerim yoktu, iyi oldu.
Teçhizatsız zırh ama.
Giyme lan giyme başkomiser, yanında taşı bak. Ben de yanımda taşıyorum. Operasyon olursa giyiyorum.
Ama o zaman da çok sivil olur ya şeyde o gömleğin üstüne. Benim bir nasip var amirim.
Yavrum sen başkomisersin ya.
Ha doğru, komiserlik alışkanlıkları amirim.
Başkomiserim bir gömlek yakışır size.
Haklısınız.
Cemal.
Buyurun amirim.
Hadi değiştir üstünü.
Al Cemal sana tişört lan, gel gel. <laughs> Cemal.
Yok yok, benim tişörtüm var.
Allah.
Hazırda bekliyor. Giyip geliyorum.
Değiştir üstünü. Bir görelim bakalım komiser halini.
Ben de bir başkomiser halime gidiyorum.
Hazırda da bekletiyormuş ya.
Hazırda bekletiyormuş hakikaten.
Ben
Bugünü beklemiş
o öyle
Ben hiç hazırlama.
çocuk.
öyle.